Nerede kalmıştık? Yeni içeriğimiz sevdiğiniz isimlerle Zoom üzerinden bir araya geliyoruz. Onlarla sohbet ediyoruz. Ve karşımda şimdi Tuna var. Tuna hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl geçti bu dönem, bu karantina dönemi? 2 aydan fazla bir zaman oldu. Senin için neler yaşandı? Bir paylaşsana bizimle.
Ya şöyle, biz genelde hamam böceği gibi müzisyenler yerin altında ve stüdyolarda yaşadığımız için <laughs> aslında çok zorlanmadık diyebilirim yani. Tabii ki hani sevdiklerimizden uzak kalmak, özellikle de büyüklerden, aile büyüklerini görememek falan üzüyor birazcık, can sıkıyor ama onun dışında ben böyle soranlara zaten ne zamandır dışarı çıkmadım falan diyenlere benim 180. günüm karantinada falan diyordum.
<laughs>
Ya çünkü şey yani zaten o yeni single'ımıza başlamıştık, teklimize. Onu yapmaya başlamıştık. Kayıtları vardı. Okan'la beraber, arkadaşım Okan'la beraber çalışıyorduk. Yani o bizim alışık olduğumuz evden çıkmamak ya da stüdyodan çıkmamak, en azından müzik yapabiliyorsak, kayıt yapabiliyorsak bizim alışık olduğumuz bir durum. Psikolojik açıdan muhtemelen böyle biz çoğu insandan daha az etkileniyoruzdur diye düşünüyorum ama tabii ekonomik açıdan falan açtığı yaralar büyük.
Tabii herkes için aynı şekilde. Sen şimdi yeraltı dedin de ama çok böyle ferah, aydınlık bir yerlerdesin. Öyle görünüyor senin bulunduğun ortam.
Tabii yo şey süreç dolayısıyla eve taşıdım şeyimi, aletimi, edevatımı. Stüdyodan çıkıp hani evde bir ufak bir şey kurdum, ekipman kurdum. Çünkü kayıtlara devam etmek gerekiyordu. Tam da böyle bir şeyleri yoluna koyduğumuz ve devam ettiğimiz bir zamandı. O yüzden de aksamasın diye bizim için de bir test süreci olmuş oldu. Üzücü aslında, yani şöyle üzücü. Son çıkan 8 Mayıs'ta bir tane Kışın Sonu Bahar diye bir şarkı çıkardık.
Hı hı.
Ve tamamıyla neredeyse evde çalışarak yaptık her şeyi. Yani evlerden yapabildik ve bu biraz üzdü bizi.
Bütün dünya evde yapıyor abi artık. Yani
Ya şimdi şöyle, biz tabii eski,
onun öncesinde de vardı yani bu aslında.
yani biz biraz analogçu olduğumuz için hani eski analog kafa, eski kafalarda olduğumuz için artık ben kendimizi yani şeyde görüyorum, yaşlı statüsünde görüyorum yeni jenerasyona nazaran.
Aha. Öyle estağfurullah, öyle şey olur mu?
Öyle abi, yani biz hala böyle mikser görelim, stüdyoda davul çalsın falan bilmem ne kafasında olduğumuz için şey olmadı. Yani bir tık üzdü. Çünkü güzel de bir iş çıktı ortaya. Lan Allah kahretsin. Yani bu da iyi çıktı. Bu saatten sonra da gider uğraşır mıyız stüdyoda falan gibi bir saçma bir şey içerisine geldik. Yani o kötü hissettirdi işin açıkçası. Birlikte çıkalım.
Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen analogçuyuz dedin ya, biz eski kafayız dedin ya. Şimdi yeni nesil de emin ol evde işlerini yaptıktan sonra kendisini böyle çoğu müzisyen mecbur hissediyor. O böyle o analoğun o lezzeti, o samimiyeti, sıcaklığını hepsi vermeye çalışıyor. Onun için o aslında eski kafalılık değil, aynı zamanda şu döneminde trendlerinden bir tanesi o analog hissiyatını verebilmek bir taraftan.
Ya öyle el böyle miksere falan değmeyince, işte stüdyoda böyle oturup da bir masanın başına oturup böyle bir fader'ları falan kontrol etmeyince işte bir insan sanki bir şeyler yanlış olmuş gibi hissediyor. Yani ulan oldu mu acaba, iyi duyuluyor mu duyulmuyor mu? Halbuki dinliyorsunuz, tamam her şey okey, perfect'e yakın, hiçbir sıkıntı yok. Ama hep bir tarafta eksiklik oluyor. O birazcık şey yaptı, hani burktu ama yürüyebiliyormuş da, yürüttük de. Yani hani elektronik, belki rap altyapılar, beatler yapmak, belki elektronik bir şeyler de çalışmaları yapabiliyorduk zaten evlerden. Hani sample'a dayalı müzikleri falan yapabiliyorduk ama bu kadar hani rock and roll bir şey oturup da canlı tınlayacak bir şey evde yapar mıyız?
Hı hı.
Oldu, yaptık.
Oldu. Yani olmayacak bir durum yok. Zaten şöyle artık
Tabii tabii bizim sıkıntımız tabii ki.
touchpad'lerle çok hızlı bir şekilde artık herkes yapıyor müziği. Tık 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 böyle touchpad, kickler, clap'ler, ondan sonra hi-hat'ler, bir anda parça çıkıveriyor. Böyle canlı live stream gibi falan oluyor bir anda her şey.
Öyle. Bir de çoğu zaman stüdyoda yapılmış şeylerden çok daha iyi şeyler de çıkabiliyor evde.
Çıkıyor.
Ama tabii biz işte eski kafalılık, hani ona inanmak istemiyorsun ya böyle. Ay bir stüdyodan girelim ya, bir kapıdan girelim de ne olursa olsun diye. O hissiyatı atamadık. Şimdi yavaş yavaş gidiyor ama tabii yani stüdyolarda çalışan stüdyocular var, arkadaşlarımız var, bu mesleği icra eden insanlar var. Yani onların da bir şekilde para kazanması gerekiyor. Nasıl olacak bilmiyorum, nasıl oturacak. Yeni normal ne olacak bilmiyorum yani, nasıl gidecek.
Ne geçiyor aklından peki? Yani sence bu yeni normalde müzisyenlerin, en azından sen kendi açından bakarak şöyle bir hayal kurarsan ne görüyorsun? Yani yakın bir zamanda konser verme, insanlarla bir araya gelme olasılığını ya da bundan sonraki teknolojide ne olur? Nasıl bakıyorsun?
Hiçbir şey görmüyorum ya. Yani sonuç olarak aslında buna bilim, yani elimizdeki verilerle bilimsel olarak yaklaşabilmek gerekiyor. Mantıksal olarak bu işin bir aşısı çıkmadan ya da bunu şu ana kadar yan etkileri belirlenmiş olan bir ilacın tedavi ettiği görülmeden bunun tamamıyla ortadan kalkması mümkün gözükmüyor nihayetinde.
Hı hı.
Bizim konser verdiğimiz çoğu yerlerde kapalı mekanlar ve insanların belli bir oranda sıkışık ve yakın oldukları, yakın ilişki içerisinde, yakın mesafede oldukları alanlar oldukları için mantıksal olarak aslında zor gözüküyor gidişat. Ama hani gün doğmadan neler doğar denir ya, yani gerçekten de bilmiyoruz.
Yani.
2 gün sonra bir ilaç çıkabilir. Yani atıyorum ki işte bir dönem sıtma ilaçlarını falan denediler biliyorsunuz ki, yani alakasız bir işte parasetamol bir bilmem nenin bir şeyin bir anda çözdüğünü fark edebilir insanlar, doktorlar, bilim kurulları, Dünya Sağlık Örgütü, artık kimse, yani bir çözüm bulunabilir belki de.
Hı hı.
Ama tabii ki Biz ne yapabiliriz düşündüğümüzde biz üretmeye, müzisyen olarak üretmeye devam edebiliriz. Yani bizim hayattaki varlığımız ve varoluş sebebimiz bu olduğuna göre biz üretime elimizden geldiğince, ekonomik şartlara el verdiğince üretime devam etmeye çalışacağız.
Hı hı.
Üreteceğiz. Nadas'a bırakacağız artık diyelim aslında yani yapacağız, yapacağız ve sonrasında artık bu sorunlar ortadan kalktığında, bu sıkıntılar kalktığında inşallah hani bir şekilde birlikte olabilmenin yolunu arayacağız.
Öyle.
Ama yani tabii hakikaten de ne kadar kalkarsa kalksın insanlar sonuç olarak gelmeyi tercih ederler mi? O kadar yanaşmayı Avrupa'da falan denemişler, belki takip ediyorsunuzdur, böyle aralıklı koltuklarla konser salonlarında denemeler yapmışlar. İşte arabalı konserler, festivaller yapmayı denemişler. Böyle Almanya çok fazla deniyor.
Hı hı.
Biz Almanya ile ilişki içerisinde olduğumuz için takip edebiliyoruz. Ama böyle salt olarak hani mutluluk verici bir çözüme henüz ulaşılmamış anladığım kadarıyla.
Tabii bir anda olacak bir şey değil zaten bu.
Garip de zaten.
Yani bu çekince, evet, bu çekince biraz zor, hemen kolay atlatılacak bir şey değil.
Ya doğasına aykırı tabii.
Ya bugün düşünsene her şey bitti, sıfıra, bütün dünyada sıfıra gelse her şey, biz dışarı çıktığımız zaman sen radyoya gelsen, ben de radyoya gelsem belki de böyle bir arada kalabiliriz böyle bir kucaklaşmak için. Öyle bir şey insanlarda öyle bir şey var yani kafalarında. O tabii yavaş yavaş aşılacak olan bir şey. Bu da gayet doğal, hayatın akışında olması gereken bir şeyler. Sen neler ürettin?
Çok garip yani bu çok kısa sürede oldu bu da yani. İlginç bir şekilde çok kısa bir zaman içerisinde buna alıştık. Yani o bana böyle seven dostlarımız, beni dinleyen arkadaşlarım falan da sitem ediyorlar böyle. Niye canlı yayın açmıyorsun? Niye işte? Ya diyorum niye açıyorsunuz?
Hı hı.
Ne ara normalleşti bu kadar yani? Niye hemen bir inandık abi, bir kabul edip hemen canlı yayın yapmaya başlayalım. İnsanlar ölüyorlar şu an. İşte sevdiklerini bir şekilde görmeden kaybediyorlar. Bilmem ne yapıyor. Yani ortada gerçekten garip bir durum var.
Hı hı.
Hani aşılması gereken çok büyük bir sorun var. Bir de diğer taraftan biz hadi işin konser tarafını, organizasyon tarafını düşünüyoruz ama arka tarafta o kadar büyük bir şey var ki, sektör var ki, yani oradan ekmek yiyen, evine ekmek götüren o kadar büyük bir kitle var ki.
Aynen.
Yani kapıda bilet keseninden tutun da işte bodyguardına, güvenliğine, ışıkçısına, sesçisine, barmenine, barmaidine kadar artık böyle çok büyük bir sektör var. Bize gelene kadar aslında alt tarafta çok daha büyük bir sistem çünkü. O yüzden de başka bir müzik, biliyorsunuz ki zaten müzik ve sanat şeyleri, dalları her zaman böyle bu tip şeylerden ilk etkilenenler oluyorlar.
Aynen öyle. En fazla etkilenen aynen sektör olur.
İnşallah bu bizi hani geçenlerde Umut Kuzey'le işte bir yayın yaptık, beraber konuştuk yine böyle bir Instagram üzerinden canlı yayın. Onunla konuştuk. Yani inşallah hani bu bizi bir araya getirip bildiğim kadarıyla işte böyle organizatörler, menajerler bir şey yaptılar. Mekancılarla birlikte bir oluşuma girdiler kendi aralarında. İnşallah müzisyenler de müzik sendikası falan, müzisyenler sendikası kurulup artık hani bununla ilgili bir çalışmaya gidilebilir. Meslek birlikleri bir takım çalışmalar yapıyor. Ama tabii anlık kurtarabilir yani onlar da ne yapabilirler bilmiyorum.
O yüzden öngörmek çok çok zor. Biz ne yapabiliriz? Biz elimizden geldiğince yardım edebiliriz. Biz elimizden geldiğince işimizi yapmaya ve üretmeye devam edebiliriz. Oradan ben ne yapayım sorusuna geliyor zaten.
İnsanlar tabii müzik bekliyor ve sen de bu arada durmadın. Yani belki de en çok çalışan sektörlerden biri de müzik sektörüydü. İlk etapta belki bir afalladı insanlar, herkes gibi, hepimiz insanız. Ama ondan sonra müzisyenler üretmeye devam ettiler bu süreçte. Ve bu süreçte bittiği zaman eminim ne kadar çok üretim olduğunu aslında o dönemde, ya geride kalan dönemde onu hep beraber görüyor olacağız. Sen neler yaptın mesela? Kaç tane şarkı yazdın? Biraz ondan bahsedelim.
Ya şöyle, zaten hani biz böyle oturup da işte üretmek için birçok arkadaşım adına da konuşabilirim. Üretmek için hani böyle bir buhran süreci olsun ya da eve kapanalım da hani üretelimle çalışan insanlar değiliz aslında. Tam tersi, büyük ihtimalle birçok arkadaşım da bana hak verecektir. Bu bizde ters tepiyordur. Yani belki de yapanlar olmuştur hakikaten ama yani böyle bir psikolojik durum içerisinde yani televizyonu açıyorsunuz, sosyal medyayı geziyorsunuz, işte gazeteyi okuyorsunuz, dergiyi alıyorsunuz, elinize ne alırsan bir negatif bombardımanı var sonuç olarak.
Hı hı.
Dünya çapında böyle hiç yani bugüne kadar hiç karşılaşmadığımız çapta bir negatif bombardımanı var. Bunların içerisinde yeni bir şey yaratmak, üretmek ne kadar kolay ya da ne kadar yapılabiliyor bilmiyorum. Ama bizim tabii ki hani hörgücümüz vardı, <laughs> hörgücümüzden yiyebiliyoruz. Heybemizden diyeyim ya da hani zaten zaman içerisinde yaptığımız, biriktirdiğimiz şeyler vardı. Onlar belli zamanları kolluyorlardı, belli planlar içerisinde paylaşılıyordu. Şu an turneye ya da konsere çıkamadığımız için aslında mesela ben ne yaptım? Normalde bizim hesapladığımıza göre bu esnalarda benim turnede olmam gerekiyordu. Bir Türkiye turnesine çıkacaktık.
Hı hı.
Ve Türkiye turnesi esnasında yayınlamayı düşündüğümüz bir şarkım vardı. Kışın Sonu Bahar diye. Onu erken yayınlama tarihini erken aldık. 8 Mayıs'ta yayınladık, Mayıs'ta.
Bence uygun olmuş.
Ondan sonra yani iyi oldu. Bir yandan şöyle iyi oldu. Ben de zaten aslında bu turne için hazırlandığımızdan dolayı işte sahne hazırlıkları, müzisyenler falan bilmem ne derken kaydı ikinci plana atmıştım. İlk önce turne yapalım sonra kayıt yapalım diye. Bu boşluğu değerlendirmek adına o zaman kaydı yapalım. Sonrasında artık olursa inşallah turnesini yaparız'a geldik. O yüzden kaydı yaptık. O esnada benim belki bilenler vardır, biliyorlardır. Dizi müzikleri, film müzikleri yapıyorum.
Hı hı.
Bizim dizi müziklerinde falan kullandığımız benim sıkça yorumladığım türküler vardı, anonim eserler vardı. Onları kaydetmeye başladık. O esnada iki tane türkümüzü yayına koyduk. Yakın tarihli popüler bir dizi için hazırlanan FM diye bir Ege türküsü vardı. Onu çıkarttık dijitalden.
Hı hı.
Bülbülüm Altın Kafeste vardı. Dostum Okan'la beraber onları yapıyoruz. Öyle şeyleri toparlıyoruz. Hala o devam ediyor. Böyle 30-40 tane türküyü bir araya getirip derleyip başka bir proje altında onu yapacağız.
Çok güzel.
Şu an 3-4 tanesi hazır. İkisi yayınlandı.
Hala da devam ediyor. Ha, bu arada bir sonraki şarkı hazır, bir sonraki tekli hazır. Bugün, dün mix'e gitti, mix'i başladı. Kışın sonu baharın arkasından çıkacak yeni şarkı. Ondan sonra böyle kolektif küçük bir grupla beraber kolektif bir çalışmayla devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki bu arada bu yayının sonunda da biliyorsun ki bir tane de senden bir performans alıyoruz. Onu da artık alalım bence. Ne söyleyeceksin?
Yeni çıkan şarkıyı söyleyeyim. Sözü ve müziği benim çok yakın arkadaşım Mehmet Uludağ'a ait. Davulcu bir arkadaşımız kendisi.
Aha.
Onunla beraber yaptığımız, sağ olsun bana verdi şarkısını. Düzenlemelerini yaptık. İşte bu evde yaptık diye anlattığım şarkı buydu.
Hı hı.
8 Mayıs'ta tüm dijital platformlara dağıldı. Size de ulaştı muhtemelen. Sizde de var.
Hı hı.
Onun böyle bir akustik versiyonunu yapabiliriz.
Harika olur.
Ben de aslında şu an ben de deniyor olacağım aslında. Benim için de.
İlk defa mı yapıyorsun?
Ya şöyle, normalde çalarken hep hani o elektrik orkestrasyonuna göre yaptığımız için hani hep bangır bangır çalıyor oluyoruz. Ama böyle sessiz sakin bir versiyonunu ben de aslında ilk defa deniyor olacağım. O yüzden aralarda şey yapıyorum.
Hadi bakalım. Ya o kadar çok şeyi biz de tecrübe ediyoruz ki gayet doğal yani.
Patates olabilirim.
Yeni tecrübe edinmek bazı şeyleri güzeldir. Sürekli yeni bir şeyler katar sana. Bu tecrübeyi de biz de seninle birlikte o zaman deneyimleyelim.
Tamamdır. Sen de benim gibi hala özlüyor musun bizi? Neden senden bunu bekliyorum? Ağır ama inan umursamıyorum. Çok seviyorum. Gömdün beni farklı tende buluyor musun bari? Bir cevap ver bekliyorum. İçinde kalanları bilmiyorum. Kahroluyorum. Yağmur yağar tozu atar ya. Dallar yine çiçek açar ya. Eğer bir gün geri dönersen, kıştan çok bize bahar var.
Sen de benim gibi hala özlüyor musun bizi? Neden senden bunu bekliyorum? Ağır ama inan umursamıyorum. Çok seviyorum. Gömdün beni farklı tende buluyor musun bari? Bir cevap ver bekliyorum. İçinde kalanları bilmiyorum. Kahroluyorum. Yağmur yağar tozu atar ya, dallar yine çiçek açar ya. Eğer bir gün geri dönersen, kıştan çok bize bahar var. Yağmur yağar tozu atar ya, dallar yine çiçek açar ya. Eğer bir gün geri dönersen o, kıştan çok bize bahar var. Kıştan çok bize bahar var.
Eline koluna ağzına sağlık. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi bir kayıt oldu. Yani çok üst düzey bir kayıt oldu.
Vallahi çok sevindim.
Şu anda izleyenler de aynı şeyi düşünüyorlardır. Gerçekten çok iyiydi. Yani o akustiğin lezzeti, reverb'ü, her şeyi senin sesin çok iyi iç içe geçti.
Çok sevindim.
Yeni içeriğimizde Tuna Velibaşoğlu'yla bir araya geldik. Nerede kalmıştık dedik ve umarım en yakın zamanda o kaldığımız yerden, geçmişte kaldığımız yerden aynı keyifle, aynı lezzetle devam edeceğiz müziğe ve her zaman söylüyoruz.
Büyük ihtimalle daha da keyifle devam edeceğiz artık yani.
Kesinlikle yani birçok şeyin artık ne kadar değerli olduğunu görerek onun farkında olarak aslında birçok şeye devam ediyor olacağız.
Daha da keyifli.
Her zaman söylüyoruz, müziğin iyileştirici gücüne inanıyoruz hepimiz.
Kesinlikle.
Sana da çok teşekkür ediyoruz biz.
Ben teşekkür ederim. Tişörte bayıldım bu arada.
Red Hot Chili Peppers.
<laughs> Bayağı çok iyiymiş.
Bayılırım.
Evet.
Bayılırım.
Bak kim bayılmaz ki, herkes bayılır.
Saygılar, onlara da saygılar buradan.
Ben görüşmek üzere.
Haydi görüşürüz. Bu arada kapattıktan sonra benim için Under the Bridge dinlersen sevinirim.
Aa, tabii ki. Aslında bilseydim hazırla onu çalardık keşke ama tabii yayında çalabiliyor muyduk acaba onu?
Vallahi bir şey söyleyeyim. Onu şöyle yaparız. Şey yaparız abi. Seninle birlikte bir podcast kaydederiz. Bu şekilde videocast aynı zamanda. Böyle coverlar söylersin 3-4 tane. Mesela bunun gibi, Under the Bridge gibi böyle klasik Lenny Kravitz aklıma mesela ilk gelen Again olabilir mesela.
Olur. Olur tabii, seve seve. Olur.
Lenny Kravitz Again diye.
Onu söyleyebilir miyim bilmiyorum ama <laughs> bir bakarım. <laughs> Söyleyebilirim. Yani Lenny Kravitz söylemek çünkü o kadar kolay olmayabilir. Red Hot söylenebiliyordu o.
Kolay. Evet.
Kravitz'i söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Yani Are You Gonna Go My Way ama daha böyle çok mellow söyleyebilirsin mesela.
Denerim o.
Hani ters köşe yapabilirsin.
Ha evet abi. Olabilir, olabilir, olabilir,
Çok mellow, çok duygusal söyleyebilirsin. Öyle bir ters köşe bir şey yapabiliriz.
olabilir.
Bilmiyorum. Onu düşünelim bak onun üzerine. Güzel bir içerik bu da.
Tamam, tamamdır.
Tamam.
Tamam.
Tunacığım çok memnun oldum tekrar. Uzun zaman sonra görüşmüş olduk böylelikle.
Evet, bana ait.
Umarım radyoda da en yakın zamanda konuşuruz.
Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için tekrardan.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Eyvallah. Eyvallah.